Ebru'daki görünen şu nukuşata iyi bak. Şuunat-ı ilahidir sıfatından ayan hak. Nakş-ı sunun pertevinden hubbu Rahman aşikar, rüyetullah sırrıdır bu müsemmadır her varak.
Eski zaman güzelliklerini yaşamak ve yaşatmak amacı olan Ebru üstadlarından Mustafa Düzgünman'a ait bu mısralar, Ebru'nun Rab'den kalbe değen yönünü anlatıyor. Belki de yeryüzünde hiçbir sanat adıyla bu kadar iç içe geçmemiştir. Suya düşen damlalar. Nükteli bir şiir, yumuşak bir ezgidir o. Geleneksel Türk Ebru sanatının bütün incelikleriyle anlatıldığı program, Ebru sanatçısı Emine Solak'ın sunumuyla ekranlarınıza geliyor.